Yarınlar yok gibi, güneş hiç doğmayacak. O gitti, ah gitti, bir daha hiç dönmeyecek. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir geri, bir daha hiç vermeyeyim. Al onu ver bana geri. Yarınlar yok gibi, güneş hiç doğmayacak. O gitti, ah gitti, bir daha hiç dönmeyecek. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir geri, bir daha hiç vermeyeyim. Al onu.